Gelmiş bahar, geçmiş yazlar, neyleyim? Gelmiş bahar, geçmiş yazlar, neyleyim? Dinleyin derdimi dağlar, söyleyeyim. Dinleyin derdimi dağlar, söyleyeyim. O yerden bir haber verin, öleyim valla valla, öleyim billah billah, öleyim valla. Oradan bir haber verin, öleyim valla valla, öleyim billah billah, öleyim valla.
Aleyküm selam. Gel bakayım hele benim kardeşim.
Nasıl gidiyor hayat?
Hayat, hayat, hayat şartları çok zor abi.
Şöylesine dönüm. Seni ışığa alım ha. Zor mu?
Zor tabi. Görüyorsun halimizi. Çoluk çocuk dağda taştayız.
Dağda taşta, evet.
Evet.
Tam ekip buradasın.
Tam tam ekip ancak baş edebiliyoruz şu an.
Allah'ı seversen. Kaç hayvan var burada?
Burada iki yüz yirmi tane hayvan var.
Başçı mı alın mı?
Orta çimalı.
Ortaçı mı alın?
Evet.
E peki orada sordum işte salı günü gidecek falan dediler bana.
O başka parçalar için. Bu dağ malı.
He. He.
O inek malı.
Anladım. Bura?
Bura dağ malı. Bura evet.
Dağ malı.
Bura bir, bir ay sonra dağa gidecek.
Gel bakalım hele. Memleket?
Iğdır abi, Iğdır.
Iğdırlısın. Vay maşallah. Kaç paraya aldın bu sürüyü? on birinci aya kadar mı?
on birinci aya kadar bu sürüyü üç yüz otuz liraya aldım.
üç yüz otuz liraya aldın.
Evet.
Yerin rahat annemi. He? Bana bak bana, yerin rahat yer.
Irmak.
Aa, en kralı bu.
<laughs>
Gördün mü? Gel in de gel. En güzel hayat senin. Hadi annemi hadi. Hadi git bak. Gel, oh, gel bak hele. Aa, bak en güzel hayat onun, gördün mü?
Abi.
Gördün mü?
Ey hayat bulmuş bak.
Bak.
Bu Bayburt'u meşhur eden adam. BAHATTİN ODABAŞI. Anlıyor musun sen?
Ha, tanıdım abi ya.
Duydun mu meydanlarda, şeylerde?
Ha.
Heh?
Benim kameraya
Ülkeye şarkı söyle.
Heh?
tutulmayan bir senedin ha. Seni de tuttuk.
<laughs>
Öyle yakaladı aynen öyle.
<laughs>
Bunun işi bu. Bahattin abi.
Değil mi? Hayat zormuş. Şimdi sana geleceğiz. Dur bak.
Tamam.
Kardeşimle bir iki dertleşim. Hayat dedi zor. Doğru. Çoluk çocuk hep dağdasın.
İyi abi ne yap?
Allah yardım etsin.
Amin cümlemize.
Ama helal rızık da buna diyorlar.
Vallahi nerede helal çalışsan helal oradadır.
E tamam işte. Bak şu an. Şu an.
Bu.
Helal rızık işte bu.
Alnın teri.
Alnının teri.
Aha. Ali.
Ya kardeş.
Helalından yaptım en güzel meslek.
Helalından yaptın mı çok güzel.
Helalında. Her şeyin helalında.
Aynen. Aynen.
Bayburtluları nasıl buldun?
Bayburtluları yirmi senedir ben Bayburt'tayım.
Oo sen Bayburt'ta olmuşsun, ben sana... <laughs> Sen Bayburt'ta olmuşsun.
Artık bu bizim kardeşimiz oldu.
He, aynen öyle.
Var ya daha oradan bir işi yoktu Bahattin abi ya.
<laughs> Sen artık Bayburt'ta olmuşsun. Sana daha soru sormayayım ben. Soru sormayayım.
Aynen doğru.
Allah yardım etsin.
Cümlemize Allah razı olsun.
Allah yardım etsin. Buyur seni yolcu edek kardeş.
Sağ ol, var ol, teşekkür ederim.
Tanıştığımıza memnun oldum.
Çok teşekkür ederim.
He.
Sağ olun, var olun.
Ali Bey.
Belli mi olur? Bir daha karşılaşırız bakarsın.
İnşallah, inşallah.
Bahattin abi yazın
Haydi ba.
İnşallah.
buralarda artık.
Haydi ba.
Allah nasip ederse. Yavaş yetene yanında mali bağlı. Yavaş yet.
Ula ağrılı. Sesin güzel mi la?
Yok sesim iyi değil.
Yapma. Bir türkü alırdım senden.
Yok.
Belki git ba. Tamam olsun.
<laughs> Yakala Bir gün gene var.
Oo, kardeş dönek sana. Sen ne arıyorsun buralarda?
Evet Bahattin abi.
Hele de ama hiç beklemezdim seni buralarda.
Ya Bahattin abi. Ya biz de seni bu anda gördüğümüzden çok memnun kaldım ya.
Benim sağım solum belli olmaz.
Vallahi aynen şap diye kapıyı çaldın.
Benim sağım solum belli olmaz.
Sen bizim memlekete, bizim köyümüze çok hoş gelmişsin, sefa geldin Bahattin abi.
Allah razı olsun.
Biz de Bahattin abi şu anda iki gündür mezarlar temizledik.
Hı.
Allah nasip eder şu anda da buraya bir yazlık yapıyoruz.
Hı. Köy namına mı?
Gelen misafir köy namına. Köyümüzün namına burada güzel bir yer yapıyorum.
He.
Çeşmesini başına koyacağım, namazını kılacak, pikniğini yapacak, çayını içecek.
Bakıyorum mağarada buradan görünüyor işte.
Evet. Evet Bahattin abi, bak burada mağara.
Yer yer kapanmış yolu. Baktım kar var.
Bu sene Allah nasip ederse oraya büyük bir çalışma varmış. Valimiz de söz verdi Allah nasip ederse Bahattin abi.
He.
Yani geçen buraya geldi dedi bu üst yolu da bağlayacağız nasip olursa asfaltını, sitepsesini yapacak.
İşi
Bu alttan da bağlantı etti.
üst yolu nereye bağlayacak?
İşte oradan bu şeye, buraya mağaraya abi.
Kopa. Ha oraya. Mağaraya. Ha.
Mağaraya Allah nasip ederse.
Bizim onun dibinde bir su vardı. O tam bu, şu tepenin ötesi öyle.
Ama şunun dibi.
He, bu tepenin arkası, arkası he.
He, bunun dibinde de güzel bir su var Bahattin abi.
He he orada. Ha neyin dibinde?
Bak bu mağaranın hemen altında var ya düzlük.
Mağaranın altında bir su var. Orada et yedik.
Oo, acayip bir su çıkır. Yedin mi?
Orada et yedik.
He, afiyet olsun abi.
Orada et yedik ya.
Yani bizi Bahattin abi, yani ben e, aşağı yukarı bu sene muhtarı oldum. Allah nasip ederse bizim bu göletimizi, ilk muhtarım Allah nasip ederse.
Bu ilk muhtarlığın. He.
Bu göletimiz mesela iki yüz senedir durmuş.
Hı.
Hartlarımız da iptal olmuş Bahattin abim.
Hı.
Yani buna bir yani yetkililerimizden yardım bekliyoruz.
Evet.
Allah nasip ederse. Bize yardım etsin.
Şimdi gölet, gölet nerede yapılıyor?
Şu yoka başımın orada abi. Evet aynen öyle abi.
Bahçımalı'nın orada. E, suyu bura kullanacak. Bahçımalı da faydalanacak mı?
Tabii. Tabii tabii abi.
İki köyde.
İki köy değil, üçüncü köy.
Güzel.
Aşağı Çımalı da abi.
Üçüncü köy aşağıda.
Tabii tabii tabii. Üç köy faydalanacak Allah nasip ederse ama yani durdurdular.
Tamam, güzel. Güzel. Hı. Peki e, Vali Bey mağarayla ilgili ne söz verdi?
Vali Bey yani güzel haberler verdi. Allah razı olsun.
Ne gibi?
Yani bu sene mağarada turizmi açılacak. Yolunu asfaltlayacağız. Gerekirse oraya mesela tesisler kuracağız.
Tamam.
Yani güzel bir şeyler söz verdi bize.
Şimdi bizim o gezeceğimiz yazın program yaptığımız yerlere doğru inebilecek mi onlar?
Onlara da işte onları yapacak abi işte onları yapacak yine oralara bir zor iner de.
Ya. Onlar bir ona, ona o bize ait yine.
Evet aynı oralar sana ait aynı doğru oralar sana ait.
O oralar bana ait. Oralara gideceğiz yazın.
Ama sen bunları yayınla abi. Benim bu dediklerimi yayınla. Yani köylere hizmeti güzel getiriyor. Yollarımıza han sen de geldin gördün Bahattin abi.
Kötü.
Görüyorsun yani.
Kötü yol. Ama çalışmalar var yolda gördüm ben.
Yani bunlar evet çalışmalar bu sene Allah razı olsun. Özel idaremiz yani güzel bir çalışma yapıyor.
Ha, güzel. O demek ki onun peşine de bir asfalt falan yapılacak.
Evet. Asfalt yapılacak nasip olursa inşallah.
He. Güzel çalışmalar gördüm orada. Ben ben teşekkür ediyorum özel idaremize.
Evet, evet, evet Bahattin abi. Bahattin abi şu anda evet güzel bir çalışma var ha sağ olsun.
Yol genişletme çalışmaları vardı. He he gördüm.
Şu anda buraya geldin, ayağına sağlık, köye gidelim bir çayımızı içelim.
E, Başçımağal'a gidim, sizin köye gelim.
Nasip olur. O zaman sen başımı alacak, ben de odayı yakım.
Hah, gelim oturak.
Benim orada güzel çayımıza millet de gelsin, akşama bir muhabbet yapalım abi.
Muhabbet yapalım.
Tamam.
Tamam.
Bekliyorum ama seni Bahattin abi.
Tamam, ben sizin köye çıkacağım.
Tamam.
Tamam. Hadi görüşmek üzere.
Tamam abi. Çok saygılar sunuyorum. Allah'a emanet ol Bahattin abi.
Eyvallah. Orta Çımağal, ha? Eee, kızım bunu. Uyuyordun hele az önce. He he. Bağıma bile yedim, bağıma seni bir çekin, bağıma bile. Rüzgardan. Hangi köylüsün?
Orta Çımalı.
Sesin duyulmuyor ki ya bırak.
Orta Çımalı, Orta Çımalı.
Orta Çımağal.
He. Orta Çımalı Malatya kesmez ha.
Dur bağım hele, sesi almaz ki bu böyle. İki dertleşek de senden nasıl? Rüzgar bırakmaz ki. Sesi duyak. O geç ağacın gölgesine bağım bile bir. Sevgili izleyenlerim. Aşağı Çımağal'la baş Çımağal'ın tam arasındayım. Bu orta Çımağallı burada ne işi var şimdi soracağız. Sizin mi buralar?
He.
He. Cemil Memiş köyde mi?
Yok İstanbul'da. Bir şeyler öldü de aşağı köy.
Neye gitti? Ya hala gelmedi mi?
Daha gelmedi.
Oh. Ya ama bu ağacın gölgesine hele. Aşırı rüzgar olduğundan ağacın gölgesine girelim. Bak hele orada çımılda, çımalda. Köyde kimseler var mı?
Sabah değil mi?
He, dur orada. Dur bakalım hele orada. He, az daha sen oraya geç. Heh. Heh. Tamam. Heh, seni görüve bile.
Uyuyor. Aşı da uyuyordu. Uykum gelmişti. Uyu.
Yolda yürürken uyuyordun az önce.
Ee, oraya gitmişti, aldım geldim işte. Ha.
He.
He. Daha niye yayı yapak yani.
Bir anda arabada arabadan ürktün.
Uyudum he.
Uyuyordun işte o sıra, ben anladım.
Uyudum he.
Hayvanlar sizin.
Ha, onlar bizim, onların da var, bunlar.
He, onların da var, sizin de.
He, he.
Bu alan size mi aittir?
Buralar bize ait. Oralar, oralar Mehmet'e ait.
He.
Laz Mehmet var ya oralar.
He.
Orada da bizim.
Hmm.
Hep bizim.
Hayvanlar kaliteliler.
He.
Güzeller.
Birkaç tane de gitti.
Adın soyadın nedir senin?
Benim yo, Esmani yolcu.
Esmani Yolcu.
Karakuş. Biz Karakuş.
Karakuş.
He.
E şey diyeyim ben.
He.
E, çoban moban tutmadınız mı? Nasıl?
Salı günü gidecekler.
Ha, daha onun için sizde.
He, salı.
Salı günü katacaksın sürüye.
He, he, salı günü.
Evet. Yaş kaç?
El.
elli.
He.
Daha delikanlısın.
Şimdi
E peki yazın sürünün önüne kattın, ne iş yapacaksın ondan sonra?
burada sallamalar, sallamalar.
Tarla marla var mı? Ektiniz mi? Bir şeyler ektiniz öyle.
Evet, evet.
Hayat nasıl gidiyor Orta Çımağal'da?
İyi gidiyor, iyi.
İyi.
Ben Ankara'daydım.
Sıkıntı yok.
Bacımı görmeye gittim.
He.
Geldim, şimdi unuttum.
İyi, hayırlısı olsun. Göster bana oradan mağaranın yerini bana. Bana tanıyor musun?
Orada Bak ya.
He, bak ya yolun gittiği yer öyle.
Kar var orada var burada.
He.
Ama şeyi tanır mısınız?
<laughs> Kimi?
Babası öldü Arif. O vaktim aldı.
Yok, tanımıyorum. Evet.
O tasmağı Malatya açması.
Evet, Çımağal mağarası.
Evet.
İşte tam da girişi orası.
Evet.
Efendim. Peki de ama o Çımağal mağarasını haber yapan haberci kim?
Evet. Hoca.
He?
Nurettin Hoca.
<laughs> Yanlışım var.
Vallahi Nurettin Hoca.
Nurettin Hoca kim?
Tamam. O batı batı sattılar da onlar.
Yok, yok, yok.
Kim yaptı? Kim yaptı?
O, orayı ilk habere çıkaran gazeteci kim?
Sen.
Ben.
Evet, tamam.
Duydun mu adımı?
Adı, adı neydi senin?
BAHATTİN ODABAŞI.
Fa Fuat'ın Odabaşı.
He, he. <laughs> Sevgili izleyenlerim, ben diyor ama beni tanımıyor. <laughs> Evet. İnşallah Allah nasip ederse bu yazın sevgili izleyenlerim orayı tekrar gireceğiz biz.
Evet.
Ee, bakalım. Gidemediğimiz yerler birkaç yer var, oralarda tanıtmaya çalışacağız.
Evet.
Derken bile yolumuza revan olalım. Yolumuza revan olalım. Aha. Aleyküm selam.
Hoş geldin.
Allah razı olsun. Rüzgarda mikrofonum zayıf duyuyor.
Nasılsın, iyi misin?
Soruyorum ki ya sizin diyorum mağarayı ilk haber yapan gazeteci kim?
Bilmez <laughs>
Nurettin Hoca diyor. <laughs> Nurettin Hoca diyor.
Mehmet Ali. Sigara
Sigara içmiyorum ben. Esmanı.
Ne var ne yok? Ne, nasıl gidiyor hayat?
Valla iyiyiz Allah'a şükür. Uğraşıyoruz. Bahar geldi.
Bahar geldi, çalışmalar.
Yeşe, yeşerdi. Ortalık, çalışmalar başladı.
Evet.
Güzel. Toprakla temas ettik.
Aynen öyle.
Çok güzel. Siz nasılsınız?
Dağlar hala beyaz.
Dağlar beyaz maalesef. Bizim buralar yüksek olduğu için biraz...
Ben de gidiyorum Bahçımağal'a, şöyle gezeceğim.
Tamam.
Ee, köyleri gezip bugün döneceğim inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Ee, yukarı doğru gelirsen görüşürüz.
Tamam. Tamam. Görüşmek üzere.
Kolay gelsin size.
Sağ olun. Size de kolay gelsin. İyi çalışmalar.
Teşekkür ediyorum. Sağ ol. Evet sevgili izleyenler. Dediği gibi toprakla temas başladı, artık insanlar çalışmaya başladı. Ama aşırı rüzgar olduğunda sesimi duyurmada zorluk çekiyorum, onu da diyeyim.